Rasyonel Yatırım YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na temel teknik takas analiz yapacağız arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi yeni bir bilanço açıkladı 14 Mayıs'ta fakat ya daha konsolide olmadı. 14 Mayıs itibariyle Martı GYO'nun net dönem karı bir önceki döneme göre, aynı yılın bir önceki dönemine tekabül eden döneme göre arkadaşlar 1.2 milyardan 2.6 milyara çıktı. Böylelikle ne olmuş oluyor arkadaşlar? Net karını %105 gibi bir oranla arttırmış oluyor. FAVÖK artışı da var. Onu da söyleyeyim size. Teknik grafiği böyle. Daha sonra temel tekniğe devam ederiz. Şimdi temelden devam edelim. Önce bir temel analiz yapalım. Martı GYO bedelli sermaye arttırımı yapacak. Genelde bazı hisseler bedelli sermaye arttırımından sonra daha hızlı gidiyor genelde. Ama bu belli de olmuyor. Tabii lotların toplanması gerekiyor. Onu da söyleyelim. %111 FAVÖK artışı da var. Onu da söyleyelim. Şimdi çarpanlarına bakalım. Çarpanları çok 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 cazip arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. FK'sı 0.73, piyasa değeri bölü defter değeri 0.17. Firma değeri bölü FAVÖK biraz şişik. Orası kötü. Onu söyleyeyim. Kar olayı çok kötü. Firma değeri bölü FAVÖK 30.31, yani o kötü. Onun altında olmasını isteriz. Net borç bölü FAVÖK de onun üzerinde, yani borçlu bir firma. Çok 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 iyi, iyi demiştim. Onu düzeltiyorum. %50 iyi. %50'li kısmı da FK ile piyasa değeri bölü defter değeri. Muhtemelen borçludur diye kimse girmek istemiyor. Zaten bedelli sermaye arttırımı da sermaye arttırımının da ondan yapacak, borç yüzünden. Fiili dolaşım oranı %68.96. Orası da kötü. Yani kötüleri eklemeye başladık. Çok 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 iyiyi geri aldım. Bunu söyleyeyim. Ama kötü de değil. Bunda bir zıplama olabilir. Bedelli sermaye arttırımı sonrası. Bir 3x, 4x, 5x olabilir. Tabii birdenbire değil. Fon pozisyonlarına bakacak olursak Pardus yatırım var. Fonlarında yer vermiş. Bir de Fonerya var arkadaşlar. Bununla beraber brüt karı 131 milyon, esas faaliyet karı 2.6 milyar. Bu da ciddi bir kar. Net dönem karı da 2.2 milyar 629, 2 milyar 629 milyon arkadaşlar. Özet bilanço bu sonuçlar 2024'ün son çeyreğine ait, bir çeyrek geriden geliyorlar. Daha konsolide olmamış ama yine de bakacağız, devam edeceğiz. Şöyle bir bakalım, satışlarında aynı döneme tekabül eden zamana göre bir artış var. Çeyreklik FAVÖK'te de aynı şekilde zarardan kâra geçmiş. Bakınız yani eksi 10 milyon zarardayken artı 141 milyon kâra geçmiş faiz amortisman vergi öncesi kar. Çeyreklik kârda da 326 milyondan 2023 12'de, yani 2023'ün son çeyreğinde, 2024'ün son çeyreğinde de 1,5 milyara kadar çıkartmış. Bakın yani kaç katı çeyreklik karını da arttırmış aslında.
Onu da söyleyelim. Hisse son 6 ayda %8 prim yapmış. Son bir haftada %26, son bir günde de yani bugün cuma kapanışı itibariyle bu videoyu ben 16 Mayıs'ta çekiyorum. %1.74 prim yapmış. Son 3 yılda %375, son 5 yılda %388'lik bir değer kazancı söz konusu. Fakat yani enflasyona göre kıyaslarsak aslında kötü bir performans, onu da söyleyelim hisse açısından. Temettü pek verme eğiliminde değil. 2011 ve 12'de vermiş. Daha sonrasında da vermemiş. Artık vermediğini söyleyebiliriz. Burada şimdi benim hoşuma giden taraf, eğer borcunu öder, işler yolunda giderse ki bunun için hükümetin durumu, işte Türkiye'deki konut satışları için ve faizlerin düşmesi vesaire vesaire olması lazım. Öyle bir şey olursa piyasa değeri defter değerinin arkadaşlar yani çok çok altında, 5'te 1 değerinde neredeyse. Onu da söyleyelim. Öz kaynak konusunda bu adamlar öz kaynakları da %28 arttırdılar. Şimdi burada ekrana veremiyorum ama ben biliyorum yani oradan okumuştum. Onu da söyleyeyim size. Bu da önemli bir veri. Takaslarına bakacak olursak takaslarda Gedik Yatırım var. Gedik Yatırım'ın kağıda ilgisi hiç azalmıyor. Devam ediyor. Mal toplu değil ama yani eşit oranlı bir şekilde böyle neredeyse hepsine dağıtılmış. Herkes portföyünde buna yer vermiş bir şekilde. Onu da söyleyelim. Bununla beraber başka ne var? Şöyle baktığımızda özet bilançoyu söyledik, gelirleri söyledik. Evet. Akışlara da bakacak olursak özellikle konut sektörüyle ilgili %56.6'lık bir artış var. Türkiye genelinde konut satışları Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %56.6 oranında artarak 118.359 oldu diyor. Bakınız 118.359 konut ciddi bir konut. Bundan illaki Martı GYO'da payını alacaktır. Şimdi şöyle bir olay da var. Zengin bir adamın, klasik zenginlerden bahsediyorum, böyle dolar milyarderi falan değil. Ya 10 milyon olduğunu düşünün. 10 milyon TL ile işte 5 milyon TL faiz yazsa, bir sene tutmuş olsa faizle, al sana bir ev daha. Hani hadi göm bakalım kardeşim konuta. Bu gayet normal yani. Hani bu zengin bir varlıklı ve ayrıcalıklı sınıf zaten bu piyasayı elinde tutuyor ve yukarı yukarı pompalanmasına neden oluyor yani. Bakın yani bu kadar ekonomik krizde bile %56.6 konut satışlarının artması gerçekten hayret verici. Neden? Çünkü zengin sınıfın krizle hiçbir işi yok arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ortaklık paylarıyla yeni pay alma hakları korunmak suretiyle sermayenin %120 oranında artırılmasına karar veriliyor. Buna karşın sermayede %27.48 oranında iştirak eden hakim ortak Martı Otel İşletmeleri. Bu arada bu şirketin sahiplerinden biri de Martı Otel İşletmeleri arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Martı Otel İşletmeleri ile Martı GYO aslında ortak, onu da söyleyeyim. 359 milyon 785 bin 360 TL tutarındaki sermaye koyma borcunu aynı sermaye yoluyla yerine getirecek. Yani aynı oranda arttıracak diyor yani. Kaçış yok diyor. Onu anlatmaya çalışıyor.
Yani buradan gerisi artık bu bedelli sermaye artırımı ile ilgili bir dünya yazı var arkadaşlar. Şirket bedelli sermaye artırım oranı %200'den %120'ye revize etti diyor. Çünkü para yok o kadar, yani kim para verecek? Böyle haberler var. Karnesine bakacak olursak karlılık 3/6, büyüme 4/6, borçluluk 2/6. Borçlu bir şirket, borçlu olduğu için de zaten yani bedelli sermaye artırımı yapıyor. Nakit oran 0,00 demiş bakınız yani hani stokları çıkarttığında adamlar dımdızlak, tam bakır full kuru bakır derler yani onun gibi. Kaldıraç oranı %8.78 giderek düşüyor. Bu güzel bir haber hisse adına. Finansal borç oranı da giderek düşüyor. Ama yine de borçlu, onu da söyleyelim. Martı GYO'yu değerlendirmeye devam edelim. Burada başka ne var anlatmadığımız? Açıklık oranı fazla dedik, %68.96. Bu arada katılım endeksine uygun değilmiş, onu da söyleyeyim. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 9 milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Hisse başına karı da 2 lira 41 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına bakalım. Oran analizine girdik. Burada aktif devir hızı giderek artıyor yani. Aktif devir hızının anlamı şudur. Yani sermaye artık şirket faaliyetlerini daha etkin yaptığı anlamına gelir. Daha basit bir ifadeyle onu söyleyeyim size arkadaşlar. Aktif devir hızının Martı GYO'da arttığını görüyoruz. Buna Assets Turnover Ratio olarak da geçer. Net satış gelirlerinin ortalama toplam aktiflere oranıdır desek daha doğrudur. Yani net satışlar o kadar artıyor ki ortalama toplam aktiflere göre giderek artıyor anlamına gelir. Zaten burada şimdi baktığımızda satışların arttığını da şuradan görebiliyor olmamız lazım. Yani bakın, yani geçen yıl aynı dönemine göre zarar var mesela, satış yok. 782 bin lik bir zarar söz konusu. Ama bu yıl 9.2 milyon çeyreklik satış yapmış adam mesela 2024'ün son çeyreği. Bunu geriden geldiğinde söylemiştik biliyorsunuz. Yani buna karşı net kar da 326 milyondan 1.5 milyara kadar çıkmış. İşte bu rasyo analizleri çok önemli arkadaşlar. Aktif devir hızının artması bu yönden de önemli. Nakit oran kötü çünkü paraların çoğu stoklarda, yani stok daire var demek ki. Olay böyle. Şimdi buradan başka anlatacağımız yani takaslarına bir daha bakalım. Yabancı takaslarına var mı yabancı, ona bakalım. Evet, buradan yatırımcı, kurumsal yatırımcı %32'lerde, yabancıyı göremiyorum burada.
Büyük ekranda bakmak lazım. Kurumsal yatırımcı %2, bireysel yatırımcı da %70'lerden düşe düşe arkadaşlar. Nereye kadar düşmüş derseniz %67'ye kadar düşmüş. Şimdi teknik analizden devam edelim. Ya bu tip hisselerin toplanması zaman alır arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Mesela hocam Borusan 2 senedir gitmiyor diyor adam, bana tutmuş yazmış. Sanki ben götürmüyorum. Arkadaş yani biz burada analiz yapıyoruz ya ve mantıklı bir analiz yapıyoruz. Şimdi bakın yeni bir analiz daha yapalım. Bakın yani 13 Ekim 2020'de bu hisse kaç paraymış? Tavan yapmış. 1 lira 20, 12 kuruşmuş, tamam mı? 2020'de. Sonra öyle bir düşmüş ki 2020'den 25 Şubat 2022'ye kadar yani 1 lira 20 kuruş nerede? 0.25 kuruş. 1 lira 20 kuruş nerede? 0.25 TL nerede? Yani 5'te birine gelmiş neredeyse arkadaşlar yani. Sonra öyle bir çıkış dalgası yakalamış ki 2 sene sonra, 2 sene sürmüş bu düşüş. Bakınız yani buradan şöyle bir pik yapmış. Yüzde bakınız yani koyduğunuz paranın kaç katı ya? %5'te bir zarar etti ama bir çıktığında %700 kar yapıyorsun ya. Tepeden satamadın diyelim. Ya sat kardeşim, %300 de sat yani. Ne kadar zamanda yani. Burada 13 günlükte bakıyorum ben bu arada. Onu da söyleyeyim. Her bir mum 13 gün anlamına gelir. Ha, şuradan yakaladım. Efendim %800 kar. 292 günde. Bir sene bile değil. Yani şuradan sattık diyelim. %400 kar yani. Bir seneden daha az bir zamanda. 352 gün bakın görüyor musunuz? Ana paradan hariç bir de yani. Ana parayla beraber 6 katı. Ya bu borsada para böyle kazanılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani şimdi borsaya parayı koyup da efendim 6 ay çıkmadı, bir sene gitmedi, 2 sene gitmedi. Abicim gidene kadar bekleyeceksin ya. Bu kadar basit. Bazıları 10 senede gidiyor. Arsa alıyorsun 10 sene sonra anca fiyatını buluyor. Arsa hemen 2 ay sonra para mı veriyor sana? Ya bu işte böyle, kusura bakmayın yani arkadaşlar. Yani bakın öncü sinyal 13 günlükte yakmış. Ben zaten orta ve uzun vadeciler için açıkçası video çekiyorum. Kısa vade trendleri eskiden yapıyorduk ama çok nadir yani. Canlı yayında falan böyle. Ya kısa vade için bakacaksanız gidin 4 saatlikte bakın. Bir günlükte bakın. Ha, ben size açayım şimdi bir günlükte görelim. Bir günlükte trend pozitif. Yukarıda direnç 1 lira 98 kuruş. Aşağıda destek 1 lira 13 kuruş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Böyle zikzaklarla uğraşırsınız mesela. Ha, o da bir taktik tabii. Şurada aldın, burada sattın. Saldı, saldı, saldı. Şuradaki al satta mesela bayağı bir aracı kuruma para yedirirsin şurada bakın. Görüyor musun? Burada bir daha aldım, bir daha sattım, bir daha aldım, bir daha sattım. Ya kim uğraşacak onunla? Öyle bir zamanınız var mı yani? Çoğu kişinin yoktur. Mesela 3 günlük daha ferah mesela. Hatta ve hatta daha uzun yatırım için 13 günlükte koydum. Bakın yani öncü sinyal gelmiş mi? Gelmiş şurada.
Tamam, bu artık toplanma yeri, tamam mı? Yani 2 yıl boyunca umursamayacağın bir parayla toplayabilirsin. Tabii ki anlattım. Yatırım tavsiyesi değil, toplayabilirsiniz diyorum yani. Hani ben toplayın falan demiyorum yani. Al sat tut tavsiyesini içermiyor. Düşeni kıran da yapmış. Bakınız görüyorsunuz aşağıda. 13 günlükte. Aşağıdan sinyali de basmış. Daha ne olsun yani, hani öz kaynakları da artmış. Asıl önemlisi. Yani tadından yenmez. Şimdi bakın yani 16 günlüğü aldım, yine öncü sinyal orada duruyor. 29 günlüğü aldım, bakalım. Öncü sinyal yandım yanacağım diyor bakın. Geçmişte de mesela 0.5 TL'den zirve 3 TL'lere çıkmış. Yani şuradaki aradaki trendi bozmasını saymazsak. Benzer bir şekilde RSI Combo'da yukarı doğru gitme eğiliminde. Onu da söyleyelim. Durumu bu. Peki aktif devir hızı artarken peki arkadaşlar finansallardan yine bakalım, istatistiklerden. Fiyatın kazancı oranı ve fiyatın nakit akışına olan oranını ben buradan alıyorum geri. Neye bakacağız biz? Borç bölü aktif oranı. Bakın giderek düşmüş. Bu fevkalade bir şey biliyor musunuz? Yani benim için altın değerinde bir veridir yani. Bakınız yani borç bölü aktif oranı düşen şirketler borçluluk aktiflik konusunda rahatlarken borçluluk konusunda da ikinci bir rahatlama yaşar. İşte double etkide zamanla şirketi yukarı taşır. Yani 3 senedir azalıyor. Şimdi emlak sektörüne garibanlar da girse, şimdi faizler düşse bu hissenin çıkma olasılığı çok yüksek. Onu da söyleyeyim. Yani teknik analizde zaten yaptık. Yani bu şekilde öncü sinyal geldim geleceğim diyor 29 günlükte de yani. Bu Fibo'nun şu anda üst tepesi 3 lira 36 kuruş. Daha üstü 4 lira 74 kuruş. Daha sonrasında da en tepesi 10 liraları buluyor. Yani ortalama bir 5x söz konusu. Tabii ki şunu da söyleyelim. Bedelli sermaye arttırımı sonrası bu Fibo'yu yeniden yenilemek zorundayız. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi biz trendi makul olan 8 günlüğe alalım. Trendin pozitif olduğunu tekrar gördünüz. Öncü sinyal de buradan tekrardan yakmış. Şurada da bir üçgen formasyonu var. Şimdi ben çizimle uğraşmak istemiyorum yani. Anlayan anlamıştır zaten. Arkadaşlar kısacası böyle. Bir sonraki rasyonel yatırım videosunda tekrar görüşmek üzere. Hepinize saygılar, sevgiler, esenlikler sunarız.